Bu arabayı hemen satacağım da değerini de nasıl satacağız ki?
Gir arabam nokta com'a, bir dakikada teklifi gör, aynı gün Trink sat, paran hemen cebine gelsin.
Arabanı arabam nokta com'a değerinde Trink sat.
Peki o zaman biraz da Galatasaray Trabzonspor maçı üzerinden değerlendirme yapalım. Ee, nasıl bir maç bekliyoruz? Nasıl bir sonuç bekliyoruz?
Buyur Sinancığım.
Güzel bir maç bekliyoruz. Ben e, keyifli geçeceğini düşünüyorum. Trabzonspor'u da tebrik ediyorum. Önümüzdeki sene daha da iyi olacaklarını da düşünüyorum.
Evet.
Olayı şahane bir gol attı. Genç. Jabol, Folcarelli ve Olayı iki orta saha.
Ne güzel gidiyor merkezden merkezden. Tam benim topçum.
Evet, tam senin sevdiğin tipte.
Hı hı.
İki orta saha. İkisi de Fransa Lig ikiden gelip de Fatih Tekke ile birlikte. Folcarelli daha erken gelmişti. Geçen sene gelmişti ama Fatih Tekke ile birlikte oynamaya başladı. Öyle bir orta saha kuruyor. Augusto yirmi bir yaşında ikinci forveti falan. Genç ve gelecek vadeden bir takım kuruyor. Savic ve Onuachu dışında öyle çok tecrübeli oyuncusu yok kalecisiyle birlikte. Onana ile birlikte ki Onana da Eyüp maçında e, müthiş kurtarışlar yaptı. E, Trabzonspor derbideki sonuçtan bağımsız daha rahat aslında kafası. Daha gelecek planlı. Galatasaray da benzer bir süreçte. Galatasaray için çok önemli bir e, Kasım milli arasına kadar üç tane çok önemli maç var. Çok büyük bir viraja giriyor Galatasaray. Trabzonspor'u yenip üstüne Ajax deplasmanını da kazanırsa Kasım başından alabileceği en uzun yolu almış oluyor aslında.
Tabii.
Şampiyonlar Ligi'nde de gruptan çıkmıyorsun Ajax'ı yenince. Trabzon'u yenince de ligde şampiyon olmuyorsun belki ama Kasım'da ne kadar uzağa gidilebiliyorsa o kadar uzağa gidiyorsun. Bu virajı dönersen yani arkandaki arabaların sana yetişmesi zor oluyor. Hem Şampiyonlar Ligi'nde hem ligde. Ve bu viraja da oldukça kendine güvenli, oldukça hızını doğru ayarlayarak gelen bir Galatasaray görüyoruz. Yani çok keskin ve önemli bir viraj. Bu virajı da birinci sırada alabilirse Galatasaray, ligde ve Şampiyonlar Ligi'nde iki maçı da başarıyla geçerse sonrası gerçekten çok rahat bir dönemece giriyor diyebiliriz. Ki Kocaeli maçı da çok zor olacak. Selçuk İnan takımı toparladı ve önemli bir yükselişe geçtiler.
Hı hı.
üç maçlık zor bir şey, viraj. Ama Galatasaray'da bir o kadar dediğim gibi lastiklerinin bakımını yapmış, arabası güçlü, güzel bir şekilde bu viraja giriyor. Burayı alabilirse gerçekten çok önemli bir yol kat etmiş olacak. Ee, daha uzun yol olmasına rağmen önünde önemli bir fark e, atmış olacak arkasındaki arabalara.
Bir de Galatasaray bu formda oyununu oynarken de eksiklerle oynuyor abi. Yani şimdi Singo yok, İlkay yok, Torreira yok. Mesela bunlar ya bayağı üç tane ilk on bir oyuncudan yoksun çıkıyorsun maça.
Evet.
Ama mükemmel kadrom var demişti zaten Okan Buruk.
Evet. İşte şey yapabiliyorsun.
Transfer dönemi için mükemmel bir transfer dönemi demişti.
Abi geçen hafta onu düşündüm. Yani Başakşehir maçına çıkıyor deplasmana Galatasaray. Zor bir maç. Ama dört beş rotasyonu mesela göz alarak çıkabiliyor bu maça. Böyle bir kadrosu var.
beş rotasyon. Evet.
Liverpool maçına göre altı değişiklik vardı Başakşehir maçında.
Evet. Bu çok değerli.
Öyle ben de yani Galatasaray'ın orta sahasında bir oyuncu daha ihtiyaç olduğunu düşünmekle beraber anladığım kadarıyla da böyle düşünüyor teknik heyet.
Evet, bir oyuncu ismi geliyor abi sürekli isimler.
Bir oyuncu is- Evet.
Hani ben isim vermeyeyim şu an, doğrulattığım bir isim yok ama bir orta saha, sürekli orta saha oyuncusu ismi geliyor.
Hı hı. İsmi geliyor. Normal.
Heyecanlandıran da var aralarında. Yani ben bu bana gelen bir haber değil ama gördüğüm bir Ugarte ismi.
Evet. İnsanların konuştuğu Ugarte ismi, evet, Uruguaylı.
Evet. Evet.
Ugarte ismi. İnsanlar tabii Uruguay olunca daha da bir şey yapıyor.
Evet.
Aha evet olabilir diyor yani.
Bize Torreira'yla da birlikte.
Evet.
Muslera Torreira üzerinden olabilir diyor. Eğer yoksa bile öyle bir haber üfürülmüşse bile doğru düşünülmüş, doğru <laughs> doğru üfürülmüş bir haber yani.
<laughs> Doğru üfürülmüş bir haber yani.
Doğru üfürükçülük yapılmış bir haber.
Oynamıyordu şu an United'da.
Evet, United'da oynamıyor ki bu United'la alakalı bir durum zaten. United'da sinsi sinsi dördüncü oldu yalnız ha bu arada <laughs> şeyde.
Evet.
Yani böyle geldiler ama top mop yani evet performansından anlıyorsun zaten.
Ama nasıl bir lanet olduğunu şu Onana performansından da anlıyoruz abi yani. Tom, McTominay, Onana tesadüf olamaz yani.
Galatasaray evet.
Evet evet. Çok var.
Ee, Galatasaray Trabzonspor maçında Fatih Tekke belirleyecek bence.
Çok.
Ee, öncelikli olarak. Çünkü Okan Buruk'un e, artık ben yavaş yavaş e, kendi oyununu değiştirdiğini, e, daha güvenli gibi gözüken ama daha e, yoğunluklu bir baskı hissettirdiği bir oyun var bence. Alanya maçında bunu denemedi bile. Denemeye çalıştı ama o kadar çorba olmuştu ki takım orada hiçbirimiz hiçbir şey anlayamadık abi.
Hmm.
Alanya maçı eleştirilecek bir maçtı yani. Onu baştan söyleyelim ama onun dışında mesela Başakşehir'e karşı da benzer futbol vardı. Beşiktaş maç başlangıcı da bu şekildeydi. Göztepe'nin tuzağına belirli sekanslar haricinde düşmeden de aynı daha kontrollü ama konforlu bir oyun anlayışına geçti Okan Buruk. Ben Trabzonspor maçında da aynı olacağını düşünüyorum. Yani bu kademe kademe baskının artacağı ve muhtemelen de Mustafa Eskihellaç üzerinden yoğunlaşılacak bir baskının daha ön planda olacağı bir maç sezinliyorum. Benim sezlerim bu yönde. E, mücadeleyi e, Osimhen'le eşleşecek olan stoperler, Onuachu ile eşleşecek olan stoperler belirleyecek bence.
Çok pozisyon veriyor Trabzonspor.
Evet. Bayağı veriyor.
Eyüpspor'a da çok ciddi sayıda pozisyon verdi. Sezon başında Uğurcan ayakta tutuyordu. Şu anda Onana çok puan aldılar yani.
Şimdi Onana tutuyor. Evet.
Kaybetmesi muhtemel puanlardan çok fazla aldılar. Yani ki Eyüpspor Ligi'nin iyi hücum eden takımlarından biri değil. Şimdi gerçekçi olalım. Yani Eyüpspor Lig'in hücum olarak
Düşme potasında zaten.
en kalitesiz ekiplerinden bir tanesi. Oyuncu bazında da, üretkenlik bazında da çok büyük geçmiş olsun.
Evet. Lucas Clario'ya da çok büyük geçmiş olsun bu arada.
Çok üzücü oldu tabii.
Ağır maalesef ağır bir sakatlık.
Evet.
Çok kötü.
Evet.
Çok üzüldük. Geçmiş olsun. Ama çok pozisyon veren bir e, Trabzonspor var.
Maç sıfır sıfır iken Calegari'nin şutunu direkt dibinden çıkardı Onana. bir sıfır öne geçti Trabzonspor.
Evet.
İki tane üst üste karşı karşıya inanılmaz kurtarışı yaptı.
Pozisyon.
Evet.
Özellikle ikincisi aynı pozisyonda iki defa üst üste. Orada da bir bir engelledi. sıfır bir yenik duruma düşmeyi engelledi. Maçın bir bire gelmesini engelledi. iki sıfır kazandı zaten hani. Yani bayağı bir Onana etkisi var. Ee, geçtiğimiz haftalarda da vardı. Ee,
Yani şimdi baktım bir on dokuz Eyüpspor X G'si, bir sıfır dokuz Trabzonspor X G'si.
Uğurcan Onana maçı da güzel olacak o açıdan.
Evet.
Evet.
Ee, bir de tabii konuşmadık program içinde çok alıştırdığı için ama şu anda Galatasaray'ın merkez orta sahalarını övdük. İşte Abdülkerim övdük falan. Osimhen formunun zirvesinde. Muazzam oynuyor.
Evet evet evet. İnanılmaz gerçekten.
Nijerya Benin maçıyla başladı. Ata ata gidiyor.
Osimhen sakatlanmadan dört hafta üst üste beş hafta üst üste oynamaya başlayınca bu seviyeye çıkıyor zaten.
Çıkıyor. Çok erken çıkıyor bu seviyeye.
Evet, tutulamıyor. dördüncü beşinci haftadan sonra artık yetişemiyorsun yani. Baba başka bir yere doğru çıkıyor.
Yine çok iyi bir futbol oynadı Göztepe maçında da. Bodo Glimt maçından sonra. Ee, şimdi o da tabii hangi maç olursa olsun bütün dengeleri değiştiriyor. Abi bak yani evet. Bu Galatasaray'ın Manchester City ile oynayacağı maçın da dengesini değiştiriyor. Bu adamın form durumu.
Liverpool'u değiştirdi işte.
Liverpool değiştirdi. Şampiyonlar Ligi'ndeki en baba maçının da kaderini değiştirebiliyor. Ligde oynadığı maçı da yani o başka bir şey abi. O onun etkisiyle de diğer ligdeki herhangi bir oyuncunun etkisi çok farklı şeyler ya. Bu oynamaya başladığı zaman istikrarlı, formu da çok çabuk yukarı çıkıyor zaten.
Evet, evet.
Çok kolaylaşıyor abi işler. Bir de çok top alıyor şu an. Takımda merkez oyuncuları da iyi olduğu için çok fazla top geliyor. Bodo maçında on dakikada üç yapıyordu neredeyse.
Evet.
İki kafa bir tane attı zaten. Şimdi o da şimdi top aldıkça da motive oluyor. Takıma da el kol yapmamaya başlıyor. Sinirlenmiyor yani saha içinde. Daha uyumlu oluyor o da. Ee, daha paylaşımcı oluyor. Dün bir Icardi ile paslaşmaları vardı ya, muazzam yani.
Aa.
Ee, şey çok fark yaratacak. Şimdi Trabzonspor maçı da öyle. Bir de bir hafta dinlenip çıkacak Galatasaray o maça.
Tabii. Yani çünkü dinlenmeden çok ciddi maçlar e, oynamıştı.
Ya şimdi Emirhan Topçu özelinde tabii ki Emirhan iyi bir maç çıkardı ama yani o sakat olan ve Liverpool maçında bitmiş bir Osimhen'e karşı çıkardı o maçı.
Bazen şanslı oluyorsun Osimhen'e karşı.
Evet yani böyle yakalayabiliyorsun ya.
Gününde evet yani sakatlık dönüşü falan yakalarsan bir avantaj elde ediyorsun. Onun dışında dört beş maç sakatlanmadan gittiğinde başka bir seviyeye çıkıyor.
Evet.
Bence ligde de Osimhen ve diğerleri gibi çok büyük bir ayrım var.
Çok büyük ayrım var.
Galatasaray'da da mesela herkes yedek kalabilir. Osimhen dışında herkes birbirini kesebilir. Günay Uğurcan'ı kesebilir.
Kesebilir.
Sara Lemina'yı, Lemina Torreira'yı, Barış, Yunus, Sane arasında birbirlerini kesebilirler.
Herkesin yeri değişebilir.
Bekler de aynı şekilde. Jakobs, Eren falan herkes değişebilir. Sadece Osimhen diğerlerinden çok üst seviyede bir kalitede duruyor. Ee, onun sağlıklı ve iyi olması çok önemli.
Abdülkerim'i kimse kesemez abi.
O
<laughs>
Tabii Abdülkerim'i de
da oldu abi.
Hakkını verelim. Yani
kesemez doğru.
Ama yedeği yok diye.
ha yedi yani yedi.
<laughs> Yedeği yok ya.
Ama yok yani.
Yok diye. Ya kalitede birbirine, herkes birbirine yakın.
<laughs> Kaç evet. Evet.
Osimhen başka bir seviyede. Bak mesela sen dedin ya tartışmıyor vesaire diye. Maç sonu açıklaması şöyle güzel bak. Ee, Gabriel Sara ile ilgili konuşmuş. Frikik'ten de gol atmasını bekliyordum. Dün çalışmada birçok frikik golü attı.
Çok iyi.
Bugün iki gol atmasını isterdim. Bu golünden sonra onu yemeğe çıkaracağım. Daha özgüvenli olacaktır ve daha çok çalışacaktır demiş.
Evet.
Çok iyi. Çok iyi açıklama bu arada.
Daha özgüven, Sara'da zaten bir özgüven eksiği gözüküyordu bence geçtiğimiz haftalarda.
Evet. Mental kırılmayı yaşadı şu anda.
O özgüven E, konusu çok önemli.
Abi bir de mümkün olduğu kadar Gabriel Sara'yı sağ içe konumlandırdığınız zaman oyun daha farklı oluyor.
Evet. Evet.
üç gol de oradan yaptı.
Yani bak sol içten tamam çok güzel o Osimhen'in kaçırdığı gibi o pasları atabiliyor.
Rize'ye, Fenerbahçe'ye.
Kabulüm. Geçen sene Kasımpaşa maçında mı Eyüp maçında mı ne, Kasımpaşa'sındaki maçlarda bir tanesinde de yapmıştı aynı işi.
Hmm.
Kabulüm ama bu adam sağ içte oynadığı zaman başka bir şey oynuyor yani.
Abi çünkü bu adam sağ kanat oyuncusu olarak kariyerine başlıyor zaten Brezilya'da.
Evet. Bir de solunu daha efektif kullanabiliyor yani şey.
Evet abi zaten bu adam Norwich'e gelmesinin sebebi sağ açık olması. Bu adam sonra merkez oyuncusu oluyor. Sağ açık geliyor zaten Norwich'e Sao Paulo'dan. Yani öyle olunca da tabii ki sağ iç daha verimli oluyor.
Evet.
Sağ kanat oyuncusu olduğu için. Ee, çok sevindirdi beni açıkçası.
Finallerde sahada daha iyi.
Osimhen'i nasıl buldunuz? Güzel bir gol. Takipçilik.
Abi işte ben hani e, Galatasaray'ın dün e, resmi hesabının Icardi için paylaşımı yaptığı var ya, Fox in the Box diye.
Fox in the box.
Hı hı.
Fox in the Box diye. Ben de Osimhen için e, Wolf in the Field diyorum. Yani tam olarak o bir Star Trek bölümüydü.
Ha, güzel.
Benim çok aklımda kalmıştı o Wolf in the Field.
Ha.
Yani tarladaki, şeydeki kurt demektir. Yani
Alan, bütün
Evet.
alandaki kurt,
alandaki.
Alanda kurt.
alandaki kurt abi adam öyle. Yani çünkü o sezisi, herkes o topu geri pas atılacak diye kovalamıyor abi. Dünyada da kovalayan çok az santrafor var. Ama bu adam bir şekilde ya orada oluyor ya da anlıyor ve oraya koşuyu gösteriyor. Belki o pası öyle almayacaktı ama rakip eyvah Osimhen var derken hata yapıyor. Belki Barış kazanacaktı o topu.
Muhteşem bir tanımlamaydı abi.
Yani, <laughs> yani eyvallah.
Tebrik ediyorum seni. Yani hakikaten biri tilki ise diğeri de kurt yani.
Evet.
Yorulmayan, düşmeyen, dayanıklılığıyla öne çıkan, fizik kalitesiyle öne çıkan kurt gibi adam doksan dakika boyunca sürekli birilerini parçalıyor yani.
Hı-hı. Evet.
Ve çok geniş bir alanda yapıyor bunu.
Öyle bir adam benim gözüm.
Hakikaten tilkiyle kurt gibiler yani.
Hakikaten öyle.
Müthiş bir ikili.
Ee,
İkili oynayabilse tabii. <laughs>
dur abi hiç Icardi'nin fizik eleştirisinden bilinç daha kaldıracak durumda değilim. Yeter daha yani.
Ama ama at, attığı gol mükemmeldi Icardi'nin.
Hani mükemmel tabii ki.
Yani hakikaten
Ama abi hiç şunu söylememişim gibi oluyor ya mesela. Ben diyorum ki e, bu adam bu golü elli yaşına geldiğinde de sahaya çıktığında atacak zaten. Konu bu değil. Adamın gol atması atmaması değil konu.
tabii.
Konu senin Bodo maçında yirmi dakika yarı sahandan çıkamaman. Yani bu konu. Hani şimdi bana bir sürü mesaj geldi. Ne oldu Icardi'yi eleştiriyorsun. E tamam abi Ajax maçına Icardi çıksın on bir. Hadi bakalım. Kabul edecek misiniz? Ediyor musunuz kabul? Icardi çıksın on bir o zaman.
Evet, ya işte e, o anda e, kişiler böyle bir şey arıyorlar ya. Yani bir ta, e, tanrılar kurban <laughs> arar ya böyle.
Evet,
Hani, yani şey kurban arıyorlar.
evet. <laughs>
O sırada sensin o, o günkü paylaşımda. Bir günkü sonra bir konuşmamla ben olacağım.
Başkası olur.
Bir gün Sinan olacak.
Tabii.
Arasında çok doğru eleştiriler de geliyor arkadaşlar. Yani biz eleştirileri her daim e, alıyoruz. Cevap vermemek demek sizi kale almadığımız anlamına gelmez.
Değil tabii.
Evet, çok haklısın.
Çünkü ben orada ne yapmışım, ne yapmamam gerekir diye düşünüyorum. Ama mesela bir durum vardır. Ben naturamı değiştiremiyorum maalesef. E, yani tipim bu, konuşma şeklim bu. Ara ara kendi kendime verdiğim tepki bu. Ben konuşurken bir şey çok hoşuma gittiği zaman kendi kendime gülerim mesela. Kahkaha atarım, tamam mı? Bu kimine çok antipatik gelebilir. Çok haklıdır antipatik gelmekte. Bana da çok antipatik gelen hareketler var. Ama değiştiremiyoruz. Yani kişiliğimizle alakalı yapmayın bu işleri.
Yanlış mı okumuşuz oyunu?
Veya niyet. Niyet önemli.
Böyle değerlendir.
Abi futbolun tek doğrusu yok. Hep aynı şeyi söylüyorum.
Yok bu arada tabii ki yani.
Yani futbolda kazanmanın bin tane yolu var.
Tabii canım.
Biz de aklımıza yatan bir tanesini burada söylüyoruz birçok konuyla ilgili.
Evet. Tabii. Tabii.
Ee, yani benim fikrim doğru, senin fikrin yanlış meselesi değil bu.
Ama o tut. Asla, asla, asla.
Bence oradaki e, kısım şu. Hakkaniyet aslında yorumculuk mesleğinin en önemli, bence benim için böyle, en önemli kısmı hakkaniyet kısmı. Bazıları birine takıyor ve belki geçmişinden gelen e, düşüncesinden dolayı ki yorumcular bir zamana kadar hepsi eski futbolcuydu ve çoğu zaman tanıyorlardı. Belki tanıyor, seviyor, ona göre yorum yapıyor. Belki sevmiyor, geçmişte takışmış, ona göre yorum yapıyor. Bunları çok görüyorduk. Şimdikinde de belki bazen bence bir yorumcunun düşeceği en büyük hata geçmişte söylediğinin e, kendi kendini yanlışlayamaması, kendi hatasını ifade edememesi gibi bir zayıflık gösterirse yorumcu o zaman hakkaniyetten uzaklaşabiliyor. Bence yorumculuk için bir numaralı şey hakkaniyet olmalı.
Doğru söylüyorsun.
O yüzden mesela ben bu Frankfurt döneminde, Alanya döneminde takımın fizik kalitesiyle ilgili yaptığım eleştirilerden dolayı şu andaki şeyde öz eleştiri yapıyorum. Erken, belki erken bir yorum yapmışım.
Yapıyoruz abi. Ben de Abdülkerim'le ilgili işte yani. Oynarmış Abdülkerim gayet Şampiyonlar Ligi'nde. Yokmuş öyle bir şey. Bir hülyaya kapılmışız orada sol stoperle ilgili. Ben kapıldım ya, ben kendim açık açık söylüyorum mesela. Yanlışmış yani.
Galatasaray'ın atletik performans ekibinden. O yüzden e, özür dilerim yani o şeyden eleştiri ama şey olarak değil yani.
Ya eleştiri olacak abi. Ben hiç sıkıntım yok onunla ilgili.
Bir hülya yani bir şey arıyorsun da Alanya maçında ben öyle gördüm ve o şekilde yani bir art niyetle değil.
Değil. Evet tabii ki abi.
Bizim mesela basınımızda ben aksine mesela Okan Buruk'un hep başarılı olmasını istedim. Çünkü biliyorum ki bizim basınımızda e, Fatih Hoca'ya olan alakalarından, ilgilerinden dolayı Fatih Hoca gelsin isteyen bir grup da vardı.
Tabii ki.
Hı hı.
Okan Hoca takılsın diye bekliyorlardı. Ben mesela onu istemem. Dön baba dönelim olmasın isterim Galatasaray.
Evet.
Yol alsın isterim.
Evet.
O yüzden Fatih Hoca Panathinaikos'a gidince başka türlü <laughs> Okan Buruk destekleyen, Fatih Hoca boştayken Okan Buruk eleştirileri farklılaşanlardan hiç olmadım mesela. O yüzden hakkaniyet bence çok önemli.
Yüzde yüz.
Hepimiz yanılacağız. Yorumlarımızda yanılacağız ama hakkaniyetli olmak, ben burada mesela atletik performans ekibine karşı hakkaniyetli olmalıyım. Adamlar gerçekten çok e, geliştirdi. Bodo ve Göztepe maçında böyle oynuyorlarsa e, takdir etmek gerektiğini düşünüyorum.
Ya bu bize karşı da olan bir şey zaten.
Oradan ele almamız lazım.
Abi bize karşı eleştiri de olacak yani ben.
Ya olacak tabii canım.
Tabii.
Ya bu arada ben küfre bile takılmıyorum ha. Ben hayatım boyunca bana küfreden kimseye mahkemeye falan vermedim. Dava açmadım. Böyle bir şey kovalamadım. Benim avukatım da yok bak. Söylüyorum. Vekalet verdiğim hiçbir avukat yok. Söylüyorum yani. Hani bir avukatlık işim olursa gittiğim kişiler var ama öyle vekalet verdiğim, abi bu küfürleri kovala falan dediğim kimse yok. Bana küfür ettiğinde de kimseye dava açmadım. Hiç öyle bir durumum yok yani.
Öyle abi işte. Diyorum ya anlık tepkiler.
Hani ya ne yapacağım abi?
Mesela şimdi
Ben bana küfür etmiş çocuk liseye gidiyor. Anasının babasının parasına mı çökeceğim abi?
Ee, mesela hani bir maçtan sonra konuşmuştuk ya, dedik yani takım daha Sané ile oynamayı bilmiyor. Hani
Hı hı.
He.
tamam Sané mevcut formunda değil, kabul, ama takım da Sané ile oynamayı bilmiyor.
Bu da var yani, bir de böyle de bir durum da var dedik mesela.
Bu da var. İşte o zaman böyle vay işte Sané'yi savunuyorsunuz diyenler, mesela ben bazılarını böyle şey yaparım, hafızaya kazırım. Sonra bakarım ne yazmış diye. Şimdi bakıyorum mesela diyor ki işte takım Sané ile oynamaya alıştı diyor. Sané'nin koşuları artık daha değerli hale geldi diyor.
Ee baba biz de bunu dedik yani.
Yani
Benim abi benim ya dediğim gibi hiçbir eleştiriyle, tepkiyle ilgili bir şikayetim yok. Bazen çok saçma eleştiriler geliyor ama onlara bazılarına cevap veriyor. Geçen olimpiyatında maça gitmememizle ilgili eleştiri. Kardeşim göremiyorum ya. Göremiyorum ya. Bundan daha akıl mantıklı bir şey yok. Göremiyorum.
ben de kendi sağlığımı düşünüyorum abi.
<laughs> Aynen yani Allah burada sizin mesleğiniz değil mi falan diye burası Samiye'nin yorumlarına bir tane eleştiri ki göremiyorum kardeşim, göremiyorum.
Allah Allah yani. <laughs> Yani. Ha.
Oraya gittiğimde maç izleyemiyorum yani.
Ben iki, iki o Olimpiyatların ilk maçında ben vardım Dere Tepe düz giderken abi.
Uzak ya, uzak. Aynen. Ve onlara durumumuz bu.
Olympiakos maçında.
Her şeyi konuştuğumuzu düşünüyorum. Biraz karışık gittik arkadaşlar. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyoruz.
Daha güzel oluyor karışık olması yani.
Karışık daha güzel oluyor ya bence de.
Ben radyocuyum, alışığım bir de ben yani.
Aynen.
Karışık kaset.
Ha, karışık kaset abi. Takır takır.
Senin radyocu olman benim çok işime yaramışlığı var. Bir gün bir yayında biliyorsunuz izleyenler yoktur. Belki ona örnek vereyim.
Ha.
Abi yazın geldiğimizde soğuk kahve yapıyoruz. Yani o soğuk kahve yaptığımız bardaklarda aslında onu boşalttığında bir leğen kadar sıvı alıyor. Yani hani <laughs> nasıl bir bardaksa abi o üç litre falan yani. Ben de o döktüğüm güne kadar onun o kadar büyük bir bardak olduğunu bilmiyordum. Abi canlı yayındayız Ilgaz abiyle soru cevap yapıyoruz falan. Transfer dönemi. Abi ben elim çarptı. Döküldü masaya komple. Ama benim telefon falan suyun üstüne havalandı yani. Böyle bir kahve döküldü yani hani. Yüzüyor, telefon yüzüyor ya. <laughs> Şimdi çocuklardan peçete istedi. Peçete geldi. Ama o bir parça peçeteyle yani <laughs> hani kabasını alamıyorum <laughs> öyle söyleyeyim yani. En son topu Ilgaz abiye verdim. Kamerada Ilgaz abiye ben ruloyla temizliyorum masayı yani. <laughs> Ruloyla. Benim telefondan falan akıyor kahveler. İçinden akıyor. Telefon bir buçuk hafta falan kahve koktu öyle söyleyeyim yani hani. En son ruloyun kendisiyle temizledim falan iki tane üç tane ruloyla. Ve bu çok uzun sürdü abi. Yaklaşık beş dakika. Ilgaz abi beş dakika konuştu abi. İnanılmaz yani radyoculuktan gelme olduğu için bunları çok iyi bildiği için bunu yapabildi.
Bir de abi adamın hafızası var.
Senle olsak mesela şeye gitmiştik bekleme ekranında mesela yani hani bir
<laughs>
<laughs>
bitmişti yani orada. Yayınımız birazdan devam edecek yazısını görmüştük yani. Ilgaz abi hiç yani.
Necefli Maşroba geliyordu yani.
Ya abi Ilgaz abi Neuchâtel Xamax maçını anladı. Adam hafıza var, geçmiş var.
En ufak fikrim yok Ilgaz abi o esnada ne anlattı.
Hiçbir şey olmaz.
Yemin ediyorum bilmiyorum. Ben çünkü cebelleşiyorum oğlum yani hani <laughs> ya onun videosunu yapmıştı zaten bizim ekip. O no diye o, o, o şarkısa kahveyi döktüğüm an.
Ilgaz abim orada kurtarır her türlü
Onu bir salalım o zaman o videoyu
O
ya.
tekrar ya.
evet ya. Ilgaz abi diyor ki telefona bir şey olmadı. İçeride diyorum ki yok yok o su geçirmez o diyorum. Telefonun içi kahve ama su değil yani.
<laughs>
Abi nasıl bir bardak? Ben o günden sonra o bardakla bir şey içmedim abi yani hani yayında falan. Masa kahve ya. Yani yüzüyorum kahvede yüzüyorum yani. İnanılmaz bir şeydi böyle bana. O yüzden Ilgaz abinin radyoculuk geçmişi benim hayatımı kurtarmışlığı vardır yayında. Sen ne olsak aa, hiç. <laughs> Ya maç izliyorum bir şey sor. Evet diyor abi mesela. Ha, evet, evet peki.
Basit adam abi.
<laughs> Bitti.
Minimalizm iyidir ya.
<laughs> Aynen.
Minimalizmin peşinden koşmak iyidir yani.
Arkadaşlar beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyoruz. Hepinize bizi izlediğiniz için, gösterdiğiniz ilgi için çok teşekkür ederiz. Haftaya görüşmek üzere.